Merhaba sevgili yarışseverler, Jokey Gözünden adlı programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta yayınladığımız ilk bölümle gelen tepkiler, yorumlar bizi çok mutlu etti, çok keyiflendirdi. Yeni bölümlerde de aynı heyecanla, aynı mutlulukla, aynı keyifle sizlerin karşısında olacağız. Geçtiğimiz haftanın önemli performanslarından bir tanesini Türk spor tarihinin gelmiş geçmiş en büyük sporculardan birisi olan sevgili Halis Karataş gerçekleştirdi. Halis Karataş'ın özellikle İstanbul'da Statue of Liberty ile kazanmış olduğu yarış gözlerimizin pasını sildi. Safkan ve Halis Karataş'ın uyumu, Safkan'ın performansı gerçekten izlenmeye değerdi. Önümüzdeki zamanda da umarım her ikisini de sağlıklı bir şekilde pistlerde görmeye devam ederiz. Kalbimdesin de Ankara'da çok önemli bir yarışı koşudaki tek dişi safkan olan Kalbimdesin'de Halis Karataş muhteşem bir performansla kazanmayı başardı. Sevgili Halis abi diyelim artık. Halis abiyle de bu iki yarış için çok keyifli iki kısa röportaj gerçekleştirdik. Safkanların hem o yarışları hem de genel performans değerlendirmelerini yaptı. Öncesinde Halis Karataş'a gideceğiz. Daha sonra da bir de tabii geçtiğimiz haftanın en önemli yarış performanslarından bir tanesini gösteren jokey kardeşimiz de Halis abiden Muhammed kardeşimize geçeceğiz. Muhammed Mir Bilgin, sevgili Muhammed geçtiğimiz hafta 11 tane koşu kazandı ve bunların 5 tanesi aynı gündü. Muhammed'in bu performansı da gerçekten dikkate değerdi. Tabii ki de pazartesi günü Wardenclyfee ile de mükemmel bir performans sergilediler. Wardenclyfee hakkında çok güzel detaylar verdi. Bir jokey ile bir at arasındaki bağı da bize çok net bir şekilde Muhammed anlattı. Şimdi öncelikle sevgili Halis Karataş'ın Kalbimdesin isimli safkanla göstermiş olduğu performans hakkındaki yorumlarına gidelim.
Mesafe dezavantaj diyorlardı ama bundan önce de bir Kocaeli'den önce 2100 metre evet. Grup 1'de. Orada son 300'ün oralarda bir dar bir ara vardı. Oraya girmedi, girmek istemedi, korktu. Eğer oraya girip de oradan çıkmış olsaydık o yarışı da zaten 2-3 boy önde kazanırdık yani çok rahat bir şekilde. O yüzden ben mesafede yani bindiğim yarışlarda hiç öyle etkilendiğini görmedim. Bugün de zaten güzel bir tempo oldu. Gerilerde takip ettik. Aksine biraz daha mesela arkamda 3-4 tane at oldu. Her zaman gerilerde tek başımıza giden bir safkan.
Bu yarışta oraları takip ettim. Düzlüğe dönerken zaten kolay bir şekilde geldim. Öndeki rakiplerin de temposu düşünce de güzel, akışlı potaya girdi.
Abi aslında yarışın ilk metrelerinde sanki böyle biraz daha geride olacak gibiydi ama sen sanki biraz öne doğru gelmek istedin gibi, yani bir atı doldurdun. O yarışın temposundan dolayı mıydı?
Orada atlara daha yakın olup yani suratına kum gelmesini engellemek için grubun yakınına geldim. O geldiğim yerde de zaten çok rahat etti. Çok da iyi dinlendik. Düzlüğe doğru dışarıdan saldığımda zaten çok akışlı bir şekilde gelmeye başladı.
Evet, Halis abiden yine net yorumlar almış olduk. Şimdi Statue of Liberty'ye gideceğiz ama Statue of Liberty geleceği açık bir safkan. Onu da programın sonuna bırakalım. Kapanışta Halis abiyle yaparız ama Muhammed Bilgin gerçekten hafta içi çok önemli bir performans sergiledi. Önce kendisinden 5 yarışı kazandığı İzmir'deki o güne giderek o günkü hem yarışları hem de duygularını dinleyelim. Bakalım Muhammed Mir Bilgin 5 yarış kazandığı gün için neler söylemiş.
Bir haftalık ceza sürecinden çıkmıştım ben. Gerçekten cezadan sonra İzmir'de başlamışım cumartesi günü. Hani o hafta gerçekten çok güzel geçti. Cumartesi günü 10 koşu vardı. 8'inde binmiştik. 5'ini kazandım. Daha önce buna benzer geçen sene 2 kere oldu. Aynı gün 5 kere yarış kazandım. Bir İzmir'de olmuştu tekrardan, bir de Kocaeli'de olmuştu. Gerçekten çok farklı bir duygu. Çok güzel oluyor. Orada işte bu sahaya çıktığım zaman gerçekten hani o atın ilgileri olsun, seyircisi olsun, aylarca, haftalarca, günlerce sadece 2 dakikalık bir yarış koşulması için hani inanılmaz derecede hani sabah kalkıp o tatlı uykusundan kalkıp her sabah o yarışa hazır, sabah akşam demeden hazırlıyorlar. Ben de her sahaya çıktığımda bunu düşünerek çıkıyorum. Gerçekten hani bana inanan kişilerin emeğini boşa çıkarmamak, hani bana olan inançlarını boşa çıkarmamak, tabii yarış severlerimizi bana olan, bizim bütün jokeylere olan inancını boşa çıkarmamak için bu sahaya çıkıyorum, kazanmak için. Cumartesi günü de öyle bir gündü. Gerçekten çok güzel geçti benim için. Atlar, ilgilerimiz atlarını çok iyi getirdiler o yarışa. Biz de iyiydik o gün. Atlarımız da durumu da iyiydi. Sağlık durumları da iyiydi. Güzel geçti o gün. Halis abinin gerçekten hani ilk aprantikten bu yana kadar bütün jokeylerin, yani aprantik sürecinde olan jokeylerin bu mesleğin efsanesi Halis abi gerçekten. Onu sanırım 7 tane şey vardı değil mi?
Evet, 7 tane kazanmış.
Rekoru vardı. Ona biraz yaklaşım aslında. 3. defa oldu bu. Aslında biraz Halis abinin rekorunu kırma peşindeyim. İnşallah o günde olacak. İnanıyorum kendime.
Evet, önce Halis Karataş'ı dinledik. Sonra da onu idol olarak gören, onun rekorlarını kırmak için mücadelesine devam eden, hedefi Halis Karataş'ın başarıları olarak gören genç Muhammed'i dinledik. Sevgili Muhammed, şimdi de Wardenclyffe yarışı için, Wardenclyffe ile aralarındaki uyum için ve de içerisinde çok önemli bir bölüme de değiniyor. Gerçekten benim için çok değerliydi. Bakalım Muhammed ne demiş? Önce onu dinleyelim, ondan sonra da yoruma geçeriz.
Ya Türkiye'de zaten kum pistinde gerçekten son 200 senedir baya bir başarılı iki at vardı. Onlardan biri de Wardenclyfe'ti. Tabii benim gibi yani daha yeni kendini ispatlamış bir jokey gerçekten bana güvenip böyle bir atı teslim ettikleri için onlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Onların emeklerini boşa çıkarmadım. Uzun süredir takibimde olan bir at. Sürekli İzmir'de koştu. Kışın sezonda İzmir'de koştuğu zaman hani istersen ona yakın biraz da rakiplerine bindiğim için onu bayağı iyi analiz ediyordum. Yani binmedim ama atı yani binmiş kadar bir 5-6 kere binmiş kadar oldum. Çünkü çok farklı, hani ben bu atı nasıl geçebilirim analizinde bulunuyordum. O yüzden atın ince ince küçük hatalarını arıyordum ama bir türlü bulamıyordum gerçekten. Çok hayalim de aslında o ata binmek. Güzel geçti. Benim için önemli olan o atı, hani at zaten çok iyi at. Hani kazanır, geride beklesem kazanırdı, önde de gitsem kazanırdı. Benim için önemli olan o atı hani bir sonraki yarışta nasıl güçlü çıkarabilirim? Üzmeden nasıl kazanabilirim? 1400 mesafesi olmasına rağmen ben bu atı fazla koşturmadan nasıl kazanabilirim? Bilirim. Biraz onun stresi vardı açıkçası.
Aa, güzel.
Kazanma zaten at gerçekten çok üstündeki jokeyden bekleyen bir at. Hani bütün talimatlara uyan bir at. Ondan hiç şüphem yoktu. Kazanacağından hiç korkum yoktu. Sadece dediğim gibi biraz baskı vardı üzerimde. O da hani atımı daha nasıl güçlü çıkarabilirim, nasıl atımı üzmeden bir sonraki yarışa götürebilirim. Bunun stresi vardı. Çok şükür aklımdaki gibi bir yarış da oldu. Kolay kazandık. Atımı hiç fazla mesafe kaydetmeden koşturdum. Süper oldu benim için aslında. Çok güzel bir at. Gerçekten her jokeyin binmek istediği bir atlardan biri.
Bindiği en iyi atlardan bir tanesi de buydu sanırım.
Tabii ki de.
<laughs>
<laughs>
Evet, Wardenclyffe gerçekten Muhammed'in dediği gibi şu anda kum pistteki en iyi safkanlardan bir tanesi. Umarım uzun yıllar kendisini izlemeye devam ederiz. Muhammed'e bir de tabii ki de Muhammed'i daha çok İzmir yarışlarında izliyoruz. Ama Kocaeli'de, Bursa'da, İstanbul'da da yerler izliyoruz. Muhammed'e şehirler arasındaki yarışların dereceleri arasındaki farkı sorduk. Muhammed bakalım bizlere bu farklar için neler söyledi.
Abim tabii ki de her yarışa çıktığımızda hani küçüğü büyüğü asla benim için anlamsız. Gerçekten tabii büyüğe bindiğin zaman biraz daha insan şey oluyor. Zaten bu meslekte herhangi bir yarışa çıktığımız zaman da biraz ister istemez yani heyecan oluyor. Zaten aslında jokeyliğin en püf noktası bu. Heyecan olmadı mı zaten atın üstünde çıkmanın bir anlamı yok bence. Tabii ki de o start mesela heyecan olur, baskı olur. O start verildiği anda her şeyi unutuyoruz mesela. O anki bütün odağımız at ile benim aramda geçiyor mesela. Benim için zaten önemli olan şu. Her yarışın ayrı bir heyecanı var tabii ki de. Ama işte o heyecan, o baskı gerçekten start kapakları açıldığı anda onlar da bitiyor yani. Bu sefer yarışta ne yapabilirim gibisinden hani beyin olarak, kafa olarak, vücut olarak hep atla bir şeyler anlaşma derdinde. Öyle bir işte burada da bakalım inşallah güzel geçecek. İstanbul'u arenasına gelmeyi düşünüyoruz bu hafta ben ile menajerim. İnşallah burada da kendimizi bu arenada boy göstereceğime inanıyorum.
Sana meslek hayatında başarılar dilerim. İnşallah önümüzdeki röportajda bir grup bir galibiyeti sonrası olur diyelim.
İnşallah. Çok sağ olun. Teşekkürler. İyi günler herkese.
Evet, sevgili Muhammed'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok keyifli bir röportaj verdi bizlere. Röportaj öncesinde de acaba konuşabilir miyim diye şüpheleri vardı ama gerçekten çok net bir şekilde bize olayları, duygularını, yarışı, safkanlar arasındaki bağı, her şeyi çok net bir şekilde anlattı. Önümüzdeki dönemlerde bakalım gerçekten de bir grup bir sonrası kendisiyle röportaj yapacak mıyız göreceğiz. Şimdi de programın kapanışı için açılışta olduğu gibi sevgili Halis abiye gidiyoruz. İki yaşlı safkan Statue of Liberty'nin performansı gerçekten de çok etkileyiciydi. Bakalım sevgili Halis Karataş Statue of Liberty için neler söyledi?
Koşumuz üçüncü yarışımızdı. Bildiğiniz gibi ilk çim yarışı koşmuştuk. 1000 metrelik bir koşuydu. Orada Vedat Abiş binmişti. O koşunun da yükünü çekmişti. Bayağı da bir rakibiyle beraber çok fazla boğuştular. Sonra temposu düştü. Ama atımız biraz iri şeyli, fizikli olduğu için birkaç yarış sentetikte gidelim dedik ekip olarak. İki yarışı da sentetikte gayet başarılı koşuyor. Bugün de O günkü yarışta da tempoyu çok iyi tutturdu. 23 gibi ilk 400'ü geçiyor. İlk 1200'ü 1.11 küsüre geliyor falan. Çok başarılı bir yarış koştu. İnşallah bu şekilde devam eder. Ekürüye biraz keyif yaptırır.
Abi düzlüğe geldiği zaman aslında böyle çok fark yaratan bir at gibi gözükmüyordu ama sanki böyle hani sen biraz he deyince at bir anda yarış atı.
Zaten yarışın başından itibaren tempomuzun yüksek gittiğimizin farkındayım. Yani orada tam olarak da şey demiyorsunuz. Acaba devam edecek mi? Nefesini etkilenecek mi? Ama hafif yokladığımda çok güzel cevap verdi. Rakiplerim geliyor, gelecekler mi, geldiler mi derken aynı temposuna devam edince rakipler gelemediler yani.
Evet.
Aslında son yüzün akışı daha güzeldi.
Öyle mi?
Evet.
O zaman ilerleyen zamanlarda performansını arttırmasını bekleyebiliriz.
İnşallah tabii ki. Yani koştukça üzerine koyacak. Zaten o potansiyelde gidiyor zaten.
Peki abi, o potansiyel var. Tabii senin potansiyel var demen çok önemli. <laughs> Abicim çok tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok da teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başarının devam olsun. İnşallah seni bu sahalarda görmek çok güzel, çok keyifli.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Uzun yıllar inşallah. Hem jokey hem antrenör hem at sahibi.
İnşallah, inşallah. Önce sağlık, önce sağlık.
Önce sağlık. Çok teşekkürler abi.
Hepimize.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili yarışseverler, sevgili Halis abiye, Muhammed kardeşimize mikrofonu uzattık. Bize geçtiğimiz haftanın başarılı performanslarını çok net bir şekilde anlattılar. Jokey gözünden yarışları tekrar canlandırdık ve de detayları onlardan almış olduk. Önümüzdeki programda tekrar karşınızda olmak üzere. Hepinize sevgiler.